Subhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Cennetin gülleri, Allah Resulü'nün ahir zaman bülbülleri, Allah dostları. Bazen insanlara bir şey dediğinde ben hacıyım, ben hocayım, ben hafızım. Adam gelip diyor ki 52 oyun kağıdı var mı? Veya fayans taşları var mı? Şu kumar oyunu var mı? Diyoruz ki kardeşim onlar haram. Zevkine de oynasan haram. Tavlada oynasan, o zarı da fırlatsan haram. Papaz kızlarını al papazı ver papaz kızını oynasan haram. Boşuna da oynasan haram. Çünkü orada bir hırs da boşuna da oynasan hırs oluşuyor. Her türlü kumar haram. Cenab-ı Hak ayet indirmiş. Kumar ürünlerini satmak haram. Kumar ürünlerini almak için yürümek haram. Kumar ürünlerini almak için yürüdüğünde yolda ölsen geberdin gittin cehennemi zumara. Çünkü ne Cenab-ı Hak Allah Resulü buyurmakta amelleri zenginleştiren niyettir. İncil'i kim bozdu? Alimler. Tevrat'ı kim bozdu? Alimler. Allah'ın dinini ve şeriatını kim bozdu? Alimler. İlahiyat fakültesinde bir sürü oryantalist, ehl-i sünnet düşmanı, bir sürü profesör, doçent var. Kur'an'ı bozuyorlar. Kur'an düşmanı, hadis düşmanı bu adamlar. Hacı Hoca zevk-i sefa için, ünvan için hacca gidiyor. Adamın ahlakı Kur'an ahlakından, Allah Resulü'nün ahlakından değil ki. Ve Kur'an'a ve Allah Resulü'ne verdiği zararı İsrail kafiri vermiyor. Adam diyor ben hacıyım, hocayım, hafızım. İçki var, zina var, hırsızlık var, yalan var, sahtekarlık var, kul hakkı var, bütün melanetler var. Senin gibi hacı, senin gibi hoca, senin gibi hafız yerin dibine bassın. Adam şeyh olmuş ve diyor ben şeyhim, bir sürü hurefe, bidat, yalan dolan. Vallahi bu adamlar olmasaydı Allah'ın dini yeryüzünün tamamına hakim olurdu. İslamiyet'i temsil etmeyi bırak, İslamiyet'e kara gölge oldular. Bu tip adamlar. Yaşamlarıyla, söylemleriyle, davranışlarıyla, hurafeleriyle, her şeyleriyle. Kim Allah'ın haram emrettiği ürünleri satarsa, o alan adamlar da o ürünlerle faaliyet gösterirlerse ayeti kerimeyle sabit. Mealen sebep olan yapan gibidir. Ha satmışsın, ha oynamışsın, ha oynattırmışsın. Hiçbir farkı yok. Hacı kredi alıyor. Hacı her işi faiz. Bir de efendim %50'sini ben cebimden koydum. Ne yapalım? Bunu alıyoruz. %50 de dışarıdan koydum. Adam hacı kumar oynatıyor. Şans topları, iddia topları, piyango topları, krediler, faizler. Sizin gibi hacının, hocanın yerin dibinde nefesi olsun. Ya da Allah ıslah eylesin, Allah terbiye eylesin, Allah hidayet versin. Hep böyle bak. Bu tip adamlar yüzünden adam şeyh diyor, kendine şeyh diyor. Allah Resulü'nün yapmadığı her türlü melaneti yapıyor. Adam diyor ki ben mürit oldum. Ashab-ı kiramın yapmadığı talebeliğin her türlü rezilliğini, kepezeliğini yapıyor. Ve insanlar da sizi görüyor, Müslüman olmuyor. Ateist kafir oluyor, deist kafir oluyor. Başka türlü hallere giriyorlar. Adam başörtü örtüyor. Başörtü mü örtmüş, çıplak mı, kapalı mı? Allah sana başını ört demedi ki. Allah sana örtün dedi. Ve ortaya örtünün şartlarını, ahengine, emrine riayet ederek de yaşa dedi. Desen ki kardeşim bu yanlış. Ben hacıyım, hocayım. Yok ben ne üniversiteyi okumuşum, yok ben ne yapmışım, ne etmişim, yok ben hafız olmuşum. Sizin yaptığınız bütün amellerin hepsini şeytan, iblis yaptı, Belam bin Bahura yaptı, Bersisa yaptı ve hiçbiri de vallahi billahi kurtulamadı. İlahi ahir örnekleri de çok. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.